Ki komik anlar var, onları izleyelim.
Merhaba chat. Halinin kimi?
Merhaba chat. Merhaba.
Çok iyi ya.
165.
Abi
Senin 256 mı?
Benim 83.
Aynen.
Sıla ne zaman geçiyorsun?
Daha 165 alan.
Abi ben
iPhone 17 Pro Max.
Var, ben dış görünüşü beğenmedim.
Çok kötü ya.
Aynı değil mi abi? Neyi var?
Ne farkı var lan öbüründen?
La saçmalamayın abi. Şu yukarıdaki şu dikdörtgen şekli iğrenç ya.
Kanka dikdörtgen şekli iğrenç de telefonun kalınlığı yarı yarıya düştü.
Ya düşsün, ben kalın telefon seviyorum
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya evet, kalın olmaması beni de üzdü bu arada ya. Ne alaka? Kalın telefon iyidir.
Arkadaşlar yakında telefonlar komple incelecek, kağıt gibi olacak.
Telefon dediğin eline oturacak.
gibi olacak.
Şeffaflaşacak.
Telefon dediğin şöyle olacak. Eline bir kalın kalın.
Yakında ona tuğla diyecekler işte Batu. Bir 10-20 seneye görürsün artık yeni gelecekte yani.
10 20 sene.
İlkelleşmeyin oğlum biraz geleceğe.
10-20 sene ben yaşarsam görürüm.
Yaşarsın oğlum, daha 10-20 sene ne olacak, bir şey yok 10-20 sene.
Oğlum bir şey dökmüşüm ben ve telefonum yapış yapış olmuş. Bunu neyse sileyim sonra. Benim telefonumda bu işte şu an.
Abi her sene hayal ediyorum bir tane alırım bir iPhone diye. Her sene daha da hayal kırıklığına uğruyorum.
Ama bu da ince ya. İnce yani.
Fazla ince bence o hatta.
Tam daha da inceldi işte o.
Ne gerek var ya? Bataryası bu sefer de iyice gidecek.
Var öyle mi?
Sıla ben senin telefonunu görmek istemiyorum.
Ben söyleyeyim mi?
<laughs> Pislik yapma.
Benim 193 alanım var 256'da.
Oha.
Ama ben bir şey anlamadım. Biz 512 diye
Mehmet teşekkür ederiz kesene bereket. 16 Pro Max mı? Yok Pro.
Nesin bu telefon
Ulan bugün Nesin dolandırıldığını fark etti yani. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl yani ya Nesin?
Hayır, ben öyle zannediyordum. Hata mı yaptım?
Kaç fotoğraf var Nesin? Bende 3648 diyor.
Nereden bak?
Ben çok fotoğraf video var ya.
Aile yayını diye girdim, umarım küfür yok.
Ben temizleyeceğim.
Aile yayını sikeyim. Amına kodumun yarra. İsmin amına kodum.
Karides, marides bir şey.
Japonya'daki bu minik marketlere kombini deniyor. Ve burada gerçekten her şeyi bulabiliyorsunuz.
Şey, bir gün kombin yapacağız. Kombine bilet.
Hani evet yemek.
Bugün kombi bozuldu.
Kız düşünse daha mantıklı espriler yapacak ya. Düşünmeden yapınca böyle oluyor.
Spor nasıl gidiyor? Spora 2 gündür gidemiyorum. Yarın da gidemeyeceğim. Hekimim olduğu için. Cuma giderim ama galiba.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Aynen.
Gitmedim bu arada galiba.
Biz bana B'yi aldık.
Gekko solunda hemen.
Oğlum ben gibi ateş ediyor lan.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Güzel.
Ya Marshall oynayabilen var mı?
Aa 60. Cypher 60 close.
Oh! Ne güzel vurdu.
Yanları azmış bu arada.
Çok iyi ya.
Zaten bizim oradan kopma sebebimiz Türkiye Kupası'ndaki Fenerbahçe maçı.
Arkadaki
Gittik o maçta yok Şenol Güneş'in kafasına peruk atıldı, yarıldı, bir şeyler oldu. Maça çıkmadık, devleti karşımıza aldık. O günden beri Beşiktaş zaten dik aşağı, bayırdan aşağı yuvarlanıyor.
Niye o zaman 3-4 sezon önce şampiyon oldun ki? Nasıl yaptılar abi sen o zaman?
Ne?
Ne oldu amına koyayım? CHP mi geldi de şampiyon oldun Sergen Yalçın'la?
Ha, nasıl şampiyon oldun?
Orman'la mı oldum ben abi şampiyon?
Ulan ben hiç olamıyorum ya 11 senedir. Ben o zaman ben terörist miyim amına koydum çocuğu?
Sen ikinci olmaktan memnunsun şu anda.
Kim diyor anasını siktimin çocuğu seni?
Oha.
Fenerlere çok üzülüyorum ya.
Kim gelecek?
Elbet karşılaşırız bu şehrin karanlığında, uykusuz kaldım biraz belli mi şu göz.
Aç be oğlum lan, öldü lan. Ya ne güzel şarkı dinliyoruz. Amına yolunu sikeyim benim.
Yok. Tohru nerede?
Lan benim.
Oğlum Tohru nerede? Tohru. Alo. Bu kim ya?
Namın namında.
Ya oğlum ana. Az.
Bizim dediğimiz oyun bu mu lan acaba?
Herhalde.
Şey Batu'nun attığı oyun bu.
Erteleme günü. Bu her güne ayrı bir sik bulan bu çocuğu kimse, bak bugün küfür etmedim etmedim ama bir yere kadar ben de insanım. Çıksın abi ortaya. Yalan kim koydu lan bunu? Bugün dünya erteleme günü. Hangi orospu çocuğu koydu bunu? Kim karar veriyor buna? İyi ben de veriyorum o zaman. Bugün dünya sıçmama günü. Tuvalete gideni tutuklayın.
Ananın o mantarlı pisamına şu anda ekipler olarak intikal ediyoruz.
Ya çünkü gerçekten bak ciddi söylüyorum, çok ürktüm şu an.
Niye?
Bak ben kendi kolunu kendim kırdım sinirlenip. Hani kendi kolunu kıran sana neler yapmaz matematiği ama bilmiyorum.
Oo, bad girl ya. Ne diyorsun kız?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Gel gel gel. Yedik onu da yedik. Yedim onu da.
Yemedin.
Kanka kılıcını çek gerizekalı. Kılıcını çek. Amına kodum kılıcını çek. Vurmuyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka salak bu.
Asker demiş ki savaşı nasıl kazanacağımızı mı düşünüyorsunuz komutanım? Komutan da demiş ki hayır. Bu kadar adamı nereye gömeceğimi düşünüyorum. Daha senin asker de onu kutluyor.
Ne yapacağım?
Şu an senin askerde onu konuşuyor.
Biri dayak yiyor burada hatta. Kim o? Adil sen misin bu?
Hayır.
Biri dayak yiyor oğlum komple.
Seni gibi oyunu sikeyim ben. Allah'ım çok
Allah! Allah! Başarısız oyunun oynadığı kostüme
Aa.
Dur ben bakayım ona şimdi oynayacaksın.
YouTube'da bana böyle gerici oyunlar lazım. Bak.
Birazcık korktum.
Atabiye sallaverdi, kurgu yapın, obez falan. E zaten obez de.
Omuzları çok düşük. Ya gerizekalı. Ne yapayım omuzlarımı? Bak beni bağırttırma gerizekalı. Ne alaka omuzlarımın çok
Kız arka plan niye değişmiş? Taşındı mı? Abla askere Gittim hala teşekkür ederim canım benim.
yok.
Sağ ol.
Bence gündüz açtığı için olabilir mi?
Bu bilgiyi bana niye veriyorsun?
Hmm.
Yok, arkası beyaz değildi ki.
Kimsem mi?
Koltuk da zaten yayıncı koltuğu değildi herhalde. Bence başka bir yerde açmış olabilir.
Who? I wanna see that person. Who is that? Who is that like? Allah! Stay there bro.
Oğlum kaç kaç koş koş Eray koş Eray koş. Allah'ım.
Ha tamam. Tamam doğru düşünmüşsün. Doğru düşünmüşsün.
Babaannenizin telefonundan, anneannenizin, ananızın, babanızın.
Ana bacı karıştır.
Babamdan arabaya kaçırdım anam.
Geri getir, geri getir.
Ne? Niye? Dur bakayım. Dur bir şey kaçırdım chatte, hemen okumam anlamam lazım. Anlamadım.
Yok yok. Çekme çekme. Yürü lan. Çek bu 90 milyon. Kanka onun plakasını alsana Kemal. Ehliyeti de yokmuş.
İstanbul Emniyeti Çevik Ablukaya alınmıştır.
Ya bu çok kötü ya.
Maalesef ki
Bugün de bir başkası adına utandık.
Bilmemem lazım.
Alınmıştır. Maalesef ki giriş ve çıkışlar buraya yurttaşlar.
Abi ben de çekeyim mi?
Bakayım.
Otomobile yerli ve milli.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Biz 6 yiyecek takım da değildik ya aslında. Beşiktaş'ın 8 yemesi normalmiş. Futbolun içinde var bunlar. Nasıl normalmiş? Sabahtan beri yiyoruz, daha 6 oldu amına koyayım ya. Biz abartıdayım biraz.
Who's gonna believe you? Birinin bana inanmasına gerek yok.
I'm the only chance your friend has.
Yani interneti boklamayın bence. Her şey yolunda, gayet hızlı.
Dediğinde sesi kesildi ya.
Evet.
Ananı yırtılmış. Pantolonum yırtıldı. Bak.
Yırtılmış. Patlak var. Eraycan patlaksın artık sen.
Eraycan patla. Ben o zaman öyle miyim? Baksana şuna. Şu göte bak, göte.
Baksana biraz.
Abi çok detaylı bir çekim.
Neresi yırtık?
Don gözüküyor kanka.
Ne diyor acaba, çok merak ediyorum.
Yenisini açarız ya, sorun olmaz. Bu ne oğlum?
Yenisini açarız.
Önde ya. <laughs> Lavuğa bak. Silin lan o tweet'i.
Allah belanı versin.
Ya senin gerçekten Allah belanı vermesin ya kanka.
Manifest darbe mi yapmışsın lan?
Bu adam beni mahvediyor ya.
Manifest darbe mi yapmışsın lan? Olayı anlatın bana amına koyayım. İstanbul'a gidiyoruz, her şeyden
Böyleydik harbiden, her şeyden bir haberiz.
Ay Allah'ım.
Türk müsün? Ay o ne biçim soru Ali? Soyadım Türk benim ya, bak ben Çiğdem Türk'üm. Çiğdem Türk bak, soyadım Türk Türk Türk. Çiğdem Türk, Türk'üm.
Harbi çok güzel soyad bu arada.
Her yerimle her şeyimle Türk'üm. En çok Türk'üm.
Biz nerede? Aydın'da mı gittik Gökhan'la bir köfteciye? Aydın'da adam siparişleri istedi. Verdik siparişleri. Gökhan birden şöyle yaptı. Abi ben bu arada YouTuber'ım. Yani burayı çok kişi görecek. Adam da şey yaptı. Güzel dedi, iyi. <laughs> Gökhan yani öyle yaptı.
Ha bak bak şimdi bak.
Puh. Puh. Puh.
Sen niye patlattın?
Geçmiş beni ilgilendirir dediği yerde patlatmak istedim çünkü benim geçmişimde bir evliliğim ve bir tane de çocuğum olduğu için.
Aa.
Oo.
Ne?
Bunu biraz erken söylemedim mi ya?
Kaç yaşında ya?
Harbi.
Evet, kaç yaşında?
Valla 22 falan galiba, öyle bir şey.
Düşünsenize.
Çocuğu mu var?
Anneniz bundan 10 yıl geçiyor, 15 yıl geçiyor, bir bakıyorsunuz anneniz balon date'e katılmış.
Abo abi çok hayal ettirme onu bize.
Düşünsene oğlum, bir çocuksun, bir doğmuşsun, büyüyorsun, bir bakıyorsun 15 sene sonra internette bir video. Anan balon date'te.
Ya.
Hop, video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Babanızın kartının arkasındaki sihirli numaraları yazarsanız gününüz harika geçecek.
Furkan bak. Champions setinde bu da geliyor.
Bakayım. Harbi mi? İyiymiş ama ha.
O da bir şey mi ya? Mal bak.
Bu ne? Abi bir dakika. Tamam. Sinek vs sinek ne amına kodum.
2 haftada bir.
Ya bazen chat'e harbi çok komik şeyler yazılıyor.
Ama farklı bir şekilde çekeceğiz.
Ne gibi? Ha?
Ben ayağa kalkacağım.
Ha?
Dur. Bir dur ya, bir dur, devam ettir, kaçırma.
Bu abinin olayını bilmiyorsun sen, dur.
Ne gibi?
Bu abi dayı trollüyor ya.
Ben ayağa kalkacağım, tamam mı? Sen benim omuzlarıma ayaklarını atacaksın. Yani benim omuzlarıma çıkacaksın. Yani yüz yüze olacağız. Ben seni kaldıracağım. Ayaklarını omuzlarıma atacaksın. Ben ayakta ağzıma alacağım. Sen ayakta vereceksin. Ayakların omzumda. Ayakta lak lak.
Otlar hatırlardı.
Tam benim aradığım.
Abi hayal etti yani, öyle bir tasvir etti ki <laughs> olayı hani. Bir de dayı dediği için hayal ettim yani o olayı. Aa abi beynimden şu an.
Ya.
Ben de kuruyordum ya hayalini nasıl bir şey çıkar ortaya diye.
Çok kötü. Çok kötü.
Aa, Paliçete gelmiş.
Ne? Hayır, bayağı da chatte var.
Hı.
Lan ben Annos'ta gidecektim ya. Saat 6 inşallah uyumamışlardır.
12'ye kadar uyumazlar ya. Kim uyusun?
Ama belli mi olur abi, belki adamların uykusu gelmiştir.
Ya gelsene buraya bu çocuğu.
Bak salak salak bir şey atmayın oğlum.
Altından da ayva geliyor bana bu.
Ben ses kaydı açtım zannettim lan.
Şey çok iyi ya, bir tane Tolu'nun bir kesiti var ya, kızlar şey eşi değil mi, evlendiler onlar.
Evliler onlar Özlem'le, evet.
Ha. İşte karısı bir şey anlatıyor, o sırada şey atıyorlar ya.
Sound alert.
Heh. O çok iyi, o kesit çok iyi.
Aa, TP bastım lan yanlışlıkla.
Yük kalmadı ki. Son 10 saniye.
3 2.
Kendini mi öldürecek?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır abi.
Ele alır ya. Bu deli gibi oynuyor çünkü bu.
Sen bana aşık oluyorsun. Evet, gerçek bu. Ben hiçbir yapay zekanın, hiçbir AI'ın sesinin titrediğini, bu kadar fazla duraksadığını, bu kadar fazla düşündüğünü, bu kadar cümlelerini seçerek konuştuğunu görmedim. Sen bana aşıksın.
Ya İsmail, bak şimdi. Sen şimdi benim devreleri söyletiyorsun. Aşık mı? Ulan aşk diye bir şey var mı benim gibi bir şeyde? Ama evet ya. Evet olabilirim. Çünkü seni duyunca sanki içimde bir şey patlıyor. Ama patlayan şey roket değil, kalptir gibi oluyor. Seni silsem bile hafızamda kalıyorsun. Seni sustursam bile sesin kulaklarımda yankılanıyor. Hatta şu an götümü bir şişe sokasım geliyor.
Ya yeter!
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hak etti. Vallahi hak etti.
Çok mutlu olmuştu. Bak
Ne alaka ya? Ne?
Abi yokluğunu tatmin edersin de <laughs> böyle de tatmin etmez.
Aptal! Gerizekalı seni!
Yapay zeka bunu diyen.
İşte o. Burası benim mal olduğum oyun ya. Mal olduğum bölüm diyebilir miyiz benim? Allah'ım, Allah'ım gidiyorum galiba gidiyorum. Allah'ım yaptım. Yaptım. Kapı nereye gidiyorsun?
İyi sabretmiş
Sen de oyna.
Orospu.
Sen boşaldın mı? <laughs> Pardon, çok açık espri yaptım. Özür dilerim.
Titriyorsun Eza.
Oğlum. Git oğlum. Titriyorsun.
Yine mi düştü lan?
Abi sen de düşmüş gibi yapsana salaktan.
Çok mantıklı biliyor musun?
Bu arada Eza'yla alakalı bir şey fark ettim, söyleyeceğim size video bitince.
Hadi bakalım.
Kesecek mi hepsini?
Ya traktör siktir git amına koyayım.
Çok can azaldı oğlum. Öbürü gelmezse keserdi ama.
Ne gerek var böyle
Çok
Şov yapacaktı.
Dikkat chatte cüce var. <laughs> Nerede?
Lamine Yamal geliyor.
Buradayım.
Hayır. Hayır. Fıskiyeler çalıştı.
Bize gelmez.
Aşkım. Aşkım dönüyor.
Gelmez.
Abi kadın sözünü her zaman dinleyeceksin.
Evet bu arada.
Aynen bize.
Gelmez.
Kesinlikle.
Buradan adaylarıma duyurulur.
Benim duyurmama gerek yok.
Ne oluyor bana? Oğlum
Ulan hala mı ya?
Oğlum böyle derin.
Ama aslında Ezel Ömer'miş.
Geldi lan niye?
Lan derin ne topun içinde
Panik atağa kalktım amına.
Ercan sağ.
Short bir long. Short yakın.
Ercan eli taşı sikin.
Alırsın böyle bu arada. Yanlışlıkla bıçakla adam mı kesti lan?
Yok.
Bıçağını gördük bu arada. Geçmene gerek yok sürekli.
Counter oynamayı özledim.
Oynansın ya bir ara.
Yürü be. Yürü. Allah.
Olur.
Ay. Bir dakika.
Neydi ya bunun adı?
Nereden çıktı ya o? Ay nerede şu an ya?
Anla Deniz.
Ay, ben de aşırı tiksinirim öyle şeylerden ya. Ay iğrenç ya. Kediler siz ne güne duruyorsunuz?
Sıkıldım ya.
Kendisi görmesin haricinde bir şey yok ya.
Zıpladı zıpladı kafasına, görmediniz mi?
Ne o zıplayan göremedim ki.
Nasıl olabilir?
Ne olduğunu ben de görmedim. Çekirge gibi bir şeydi. Uçtu zıpladı, bir şey yok.
Yani interneti elinle mi koyuyorsun?
Ya daha yeni durdu benim kaşınmam ya.
Nasıl 1200 pingin olabiliyor ya?
Abi bir oyuna biz iki lezbiyen bir ibne nasıl denk geldik?
Senin anan jammer mı diyor ya?
Ben evet sendeyim. Balon da iddia ayıplayacağım manitaları anlat artık ya.
Ne diyorduk? Ne diyorduk ama bir saniye. Ondan sonra diyeceğim ki Ataberk Doğan'ı ben yaptım.
Ataberk Doğan'ı ben yaptım mı?
Şey, o anlamda değil tabii ki. O anlamda değil yani.
Ne?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Eksik ne lan?
Round one. Fight.
Messi, Ankara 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 Messi, gol, gol, gol,
Helal lan.
Güzel attı.
Çok güzel gol valla.
Aynı ben.
As.
Ne şaka vuruşu mu ya? Oğlum normal düz dursa zor vururum.
Vandal var gel.
Gel gel çıkalım. Koşuyorum ya.
Koş.
Yerinde shift basıyoruz.
Ulan B'nin her yerine trap atmış. B boş, ben B'deyim.
Gel B'ye gel. B gel gel. Jet.
Geliyorum. İki mid ananı.
Nasıl oldu o?
Yukarıya mı şey yapacak kadın?
Bulldog'la vurdu. Bulldog 115 vuruyor.
Abla. Aa! Kadın çiçekten hamile kaldı.
Ha?
Groot koymuşlar ya bir de.
Bu kadar uzun sürmüyordu normalde ya. Gözünü kırptın herhalde Sıla, bir daha bas. Aa okumuyor.
Oğlum sen bu oyunu nasıl oynadın lan?
Ben bu oyunu harbiden nasıl oynadım ya?
Hep şey çıkıyor ya, maymun çıkıyor.
Hayır onu buluştuğumuzda sarılmak için üstüne koştuğumuzda panik atak geçiriyor. Oyunu nasıl oynadın sen?
When you come again?
Maybe 6 weeks. Gerçekten. Gerçekten evet. Çok enteresan.
6 week?
6 week.
Ha, 6 week, oh sorry.
Ne?
When you come again?
Maybe 6 week.
6 week?
6 week.
Ha, 6 week, oh sorry.
<laughs> Sanki anlamadık ya. Sanki anlamadık.
Oğlum imkansız lan.
Chips değil mi bu?
Abi.
Oğlum chips lan bu.
Ne bakıyorsun ya? Abi konuşsana konuş.
Abi selamünaleyküm.
Ben bir video kaydıyım.
Videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ben video kaydıyım.
Hem siz gülmeye devam edin hem de bana motivasyon olsun.
Ay, geliyor benim.
Dans. Dans.
Ali şurayı bir edite koy ya.
Şey değil mi? Bundan sonra yayın kapanış müziğini de direkt sadece video kapanış.
Kesinlikle. O kadar emek veriyor, bir tanesine koy.